Hayır, değil mi? E Yo, e, kayıt iyi misin? İyi hocam. Yok kayıt maçı yok hocam. Cık, kayıt maçı yok ya. Sen niye bir panikledin ki? Panikleme değil de yani. Yok kayıt yok yani korkulacak bir şey yok ki. Yok bir şey yok da. Öyle e, cık, kayıt maçı yok hocam sen say ya. <laughs>